Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kupam 14.991. Bir maç kazanırsam arkadaşlar, çift hesaplaşmada bir maç 15.000 oluyorum arkadaşlar. Başlayalım. İnşallah beğenirsiniz. Yani kısa video olacak gibi duruyor. Bakalım inşallah güzel gider. Yani üst üste maç yenilmez.
So many specimens to discover.
Arkadaş oynadı, tamam devam olmuş.
Beautiful.
Güzel. Biraz sesini kısalım.
High five.
Abi ben bilmiyorum.
Look at the ecosystem.
Abi hayır, ölme. Evet.
Let's go explore.
Evet. Zormuş. Bir maç oynadık. Orada kazanabilirdik ya.
What a fascinating biosphere. Mind
Eyvah. Ne olur ölme abi. Bir İkinci olsak yeter arkadaşlar. Evet, kapat oyunu. Ne olur. İnternet gitti bir anda.
Let's see what's buzzing.
Evet. Şimdi onları nasıl öldüreceğiz? 14 yüklüler. Abi tek atar bu bana ya. Zaten tek atacak.
Buzz off. The king of the ecosystem.
Evet ya.
What a fascinating biosphere.
Abi bir basamak kalır mı ya? Bir sayı kalır mı 15.000 olmama?
Be cool.
Evet. Şuradaki yükü de alalım. Derken
Never forgets.
ya abi bu alacak bizi, rahat alacak. Evet be. Ama ben niye o kadar mermi harcadım ki? Ulti harcadım. Sen ol. Abi. Hadi birinci olabileceğiz mi ya? 10 yüklü Edgar. Derken işte ultisi de doldu. Evet.
Master of the ecosystem.
Hadi Fuat yapabilirsin. İyi. Güzel.
What a fascinating biosphere.
Ve 15.000 olduk arkadaşlar. Açsam mı? Sizin için açıyorum arkadaşlar. Evet.
Burada da mega kutu var arkadaşlar ama ben bunu açmayacağım. Nedeni arkadaşlar 32 karakterim var. Daha çıkmaz karakter bana. Yani zaten bir 15 rütbe yapacağım. Sonra Gale var, Max var. Yani ben 15.000 olduğuma göre 2000 kupada 2006 oluyor. Ve iki tane de var. 1000 oluyor. 1500 ya da 1500 gibi oluyor. Evet. Gece Ruhları Kulübü çok konuş. Evet. Çok konuşuyoruz. Evet. Bakalım. Evet. Tek hesaplaşmada biraz Edgar oynayalım. Video kısa olmasın. En sevdiğim karakter Edgar.
I could do this if I wanted to.
Evet. Biraz şurada Edgar'la oynayalım. Bir sürü 500'lü karakterim var arkadaşlar. Maalesef yapacağım bir şey yok. Yani oynayınca da şey oluyor. Kupa yolu etkisi var ya. O beni tutuyor. Birinci olduk.
YOLO!
Bu da iyi.
Woo!
İnternet çekmediği için biraz zor geliyor maçlar.
Can't believe I have to do this.
Abi niye hepimiz buradayız ya? Bu iş bile atmıyor. Abi internet gitti. Bu ne oluyor interneti? İnternet çarpıldı.
Back on the grind.
Evet. Bir maç daha atalım. İnternette bir şey oldu arkadaşlar ya.
I could do this if I wanted to.
Bu ne abi? Niye herkes aynı yerde? Ya troll amaçlı mı bu?
You can't make me!
Niye aynı yerde duruyorum, ikide bir doğuyorum? Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Heh.
Can't believe I have to do this.
Doğru dürüst bir harita geldi ya. Evet, 9 kişi kaldı da internette yani maşallah subhanallah mükemmel çekiyor arkadaşlar internet. Güzel. İnşallah ölmem böyle bir şey. Adam bak tedirgendi. Selamünaleyküm peki.
Teşekkürler. Sen bir gel bakalım.
Leave me alone.
Adam resmen vuruyor ya. Adamı öldürmem lazım. 2 saattir beni öldürmeye çalışıyor. Tam şuraya parçalayalım.
Don't look at me.
Abi yapacağım bir şey yok ki. Adam 11 yüklü, 12, 13. Hemen şuraya yüklen.
Get away from me. No way.
Abi ya adam alırdı. Adam zaten 19 yüklüyor.
YOLO.
Evet.
Woo.
Bir arkadaş oynuyor. 131 elmasım var. Güzel arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.